Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin 10 numarası Arda Güler Real Madrid'e transfer oluyor. Sarı lacivertli taraftarın sevgilisi milli futbolcu için Barcelona ve Real Madrid'in girdiği yarışı Madrid ekibi kazandı. Arda Güler'in serbest kalma bedelinden daha fazla ödemeyi göze alan Real Madrid'in genç futbolcuyla anlaşma sağladığı ve kısa süre sonra İspanya'ya gideceği belirtildi. İspanyolların Arda Güler savaşında kazanan taraf Real Madrid oldu. Real Madrid, Arda Güler transferi için Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. İspanyol ekibinin 30 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği belirtildi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.